Yeni günün pratiğine hoş geldin. Hazırsan bugün ayakta başlayacağız. Matın önünde ayakta Tadasana pozuna doğru yerleş ve başlayalım. Ayak tabanların yaklaşık kalça mesafesi, omuz başlarını yukarıdan aşağıya doğru yuvarla. Avuç içlerin karşıya bakarken ayak tabanlarını iyice mata doğru ağırlaştır. Belki bir parça parmak uçlarını yerden sıyırıp aralarını kocaman aralayıp yavaş yavaş tekrar onları zemine doğru yerleştirerek zemini kavramak bir parça daha işine gelebilir. Burundan aldığın nefesi yavaş yavaş göğüs kafesinden bir parça daha aşağıya. Sadece karnına değil, yanlarına, sırtına doğru da aldığını fark et. Ve nefesi boşaltırken mümkünse yine burundan yavaş ve uzun boşaltmaya odaklan. Aldığın nefeste kollarla yukarıya uza. Verdiğin nefeste katlan kalçalarından ikiye. Dizini istediğin kadar bük, başını boynunu serbest bırak. Al nefesi, yarı yola açıl, sırtını dikleştir, başın ileriye, kalçan geriye doğru uzasın. Verdiğin nefeste tekrar katlan ikiye. Dolan nefeste tam yol yukarı, kollarla uza yukarıya doğru. Nefes verdiğinde tekrar katlan ikiye. Aldığında tam yol yukarı. Verdiğinde katlan ikiye. Dolan nefes bir kez daha seni yukarıya taşısın. Verdiğinde yeniden katlan ikiye. Al nefesi, yarı yola açıl. Nefes verdiğinde koy elleri yere, iki büyük adımda aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Günün ilk aşağı bakan köpeği, dizleri bük, belki bir parça kalçanı yukarı ve geriye doğru uzat. Hazır hissettiğinde sağ bacağı yukarı ve geriye doğru uzat. Kal burada bir nefes. Verdiğin nefeste sağ ayağı getir, sağ elinin dışında yere doğru. Sol dizi yere doğru ağırlaştır. Kal burada bir nefes. Dolan nefeste yukarıya doğru açıl kollarını. Verdiğin nefeste el parmak uçları yere, kalça geriye. Öndeki bacağı düzleştir. Sol avuç için yerde kalırken sağ dizini tekrar bük, kalçayı araya ağırlaştır. Dolan nefeste sağ kolu tavana doğru uzat. Kal burada bir nefes daha. Verdiğin nefeste sağ el yere.
Sağ bacağı al geriye, dört ayağı. Dirsekleri geriye doğru bükerken göğüs kafesi yere, oradan açıl kobraya. Verdiğin nefeste dön aşağı bakan köpeğine yerleş. Aldığın nefeste bu defa sol bacak yukarı ve geriye. Çek sol dizi göğüs kafesine getir sol ayağı, sol elin dışında yere, sağ diz yere. Her şey yolundaysa dolan nefesle yukarı. Verdiğin nefesle eller yere. Sol dizi düzleştir, kalça uzansın geriye. Sol dizi tekrar bükerken sağ el yere gelsin. Dolan nefesle sol kol tavana. Kal burada bir nefes daha. Getir sol eli tekrar yere. Al sol bacağı geri. Bük dirsekleri geriye doğru tam yol yere. Dolan nefesle kobra için yukarıya doğru aç. Kal bir nefes daha. Verdiğin nefesi tekrar al, kalçanı geriye dön, aşağı bakan köpeğine yerleş. Derin nefes al burundan, ağızdan yavaş ve uzun boşalt. Ve tekrar burundan alıp burundan boşalttığın nefeslere dön. Omuzları el bileklerinin üzerine doğru taşı plank için. Belki bir parça ayakları geriye yürüt, topuklarını geriye it, kalçayı yukarıya doğru kaldır. Rahatsan sağ bacağı yukarı ve geriye doğru uzat. Getir sağ dizini yandan sağ koltuk altına doğru çek. Kal burada bir nefes. Tekrar nefes verirken gönder geriye üç bacaklı köpek için. Dizi bük. Sağ topuğunu sol kalçana doğru yaklaştır. Rahatsan arkada yere doğru düşerken sağ ayağın ağırlığın sol eline gelsin. Sağ kolu önce başın tepesinden ileri ve rahatsan avuç için göğüs kafesin tavana doğru dönsün. Tekrar başladığın gibi önce sağ eli ileriye doğru uzat. Çevir gövdeyi yana. Tekrar gel. Yerleş ortaya. Kal bir nefes. Hazır hissettiğinde omuzları el bileklerine taşı plank için. Kal burada bir nefes. Sol bacak yukarı ve geriye. Getir sol dizi bük, çek tekrar koltuk altına doğru. Kal. Yavaşça al geriye. Uzat üç bacaklı köpek için geriye doğru. Bük dizi, topuğunu sağ kalçana doğru çek. Yavaşça ağırlığını sağ eline verirken sol ayağı arkada yere doğru kondur. Sol el yerden havalansın. Önce başın tepesinden ileri, sonra göğüs kafesini tavana doğru çevir.
Nefesin akmaya devam etsin. Yavaşça çıkmak için önce gövdeyi yana, el ileriye. Gel tekrar başladığın yere dön, aşağı bakan köpeğine. Omuzları el bileklerin üzerine doğru taşı plank. Dirsekleri bük, tam yol yere doğru ağırlaş. Kal burada birkaç nefes. Avuç içlerin gövdenin iki yanında yere bakacak şekilde yerleşsin. Dolan nefeste avuç içlerini bastır yere, ayaklarının üstünü bastır. Boynu başı yerden sıyır. Bir nefes daha kalacağız burada. Rahatsan iki ayağı yerden sıyır. Ayak parmak uçlarını odanın gerisine doğru uzamaya devam et. Elleri getir, göğüs kafesini iki yanına yerleştir. Omuz başlarını geriye yuvarla. Dolan nefeste dön dört ayağına, oradan kendi zamanında aşağı bakan köpeğe yerleş. Hazır hissettiğinde sol tarafta üç bacaklı köpek için sol bacak yukarı ve geriye. Sol dizi göğüs kafesine çek. Sol ayağı sağ koltuk altından odanın sağına doğru uzat. Ayağının dış kenarını yere doğru ağırlaştır. Ağırlığı yeniden sol ayağına, sol eline ver. Sağ kolu başın tepesinden önce ileri. Sonra yavaşça geriye doğru aç. Yavaşça sağ el yere. Sol bacağı getir. Sağ bacağın üstünden dışarıya doğru yuvarla. Ellerinle ayaklarına doğru yürümeye başla. Yürü, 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 yürü. Kalçan yere doğru ağırlaşsın. Kal burada bir nefes. Kolları ileriye doğru uzat. Sağ kolunu sol kolun üzerine doğru dola. Avuç içleri, dirsekler birbirine doğru itmeye devam ederken, yavaş yavaş kalçan yere ağırlaşırken bakışlarını göğüs kafesini ileriye doğru almayı dene. Bir nefes daha kalacağız. Yavaşça elleri çöz. Tekrar el parmak uçları yere. Buradan tekrar yürü. Hiçbir şeyi bozmadan aşağı bakan köpeğine. Çöz sol ayağı, getir sağ ayağın yanında yere. Bir nefes kal. Hazır hissettiğinde sağ bacağı yukarı ve geriye uzat. Sağ dizini sol koltuk altından geçirerek ayağının yanına odanın solunda yere doğru koydun. Ağırlığını verdin. Sol ayağının sağ ayağının dışına ve sağ avuç içine. Yavaşça kalçan yukarıya doğru kendini iterken sol kolundan geriye doğru açıl. Nefesin akmaya devam etsin.
Yavaşça sol avuç içi yere. Tekrar getir. Sağ dizi çekerken sol bacağın üzerine doğru yuvarla. İster böyle tam dola, istersen benim gibi bacak bacak üstüne atarken kal. Buradan ellerle ayaklara yürümeye devam edeceğim. Sol ayak tabanı yere doğru geldiğinde kalçanı düşür yere doğru. Bakışlarını yerde ya da ileride bir noktaya sabitle. Dengeni bulduğun yerde kolları yerden sıyırmayı dene. Gelebiliyorsa sol kol bu sefer sağ kolun üzerine doğru dolansın. İster avuç içleri bir arada, ister sadece ellerinin üstü, ön kollarının üzeri bir arada fark etmez. Bakışlarını yumuşat. Rahat olduğun yerde kalçanı yere doğru ağırlaştırırken gövdeni hop örülü elleri ileriye doğru açmayı dene. Yavaşça çöz elleri, bakışlarını getir yere. Yavaşça tekrar dön aşağı bakan köpeğine. Kalçayı yukarı ve geriye uzat. Sonra çöz ayağı, yerleştir. Ayak tabanlarını yere, topukların yere gelmek zorunda değil. Rahat ettiğin bir aşağı bakan köpeği bulmak için biraz vakit harca. İki dizini aynı anda yere doğru ağırlaşsın. Kalçanı topuklarına doğru bırak. Gel çocuk pozuna. Hazır hissettiğinde tekrar gel buradan tam yol, bütün bedeni yere doğru ağırlaştır. Topuklarını kalçana doğru çek. Ellerinle eğer yetişebiliyorsan ayak parmak uçlarından, ayağın üstünden ya da ayak bileklerinden yakala. Omuz başlarını geriye yuvarla. Göğüs kafesi yerden sıyrık, boyun rahat. Omuzlar, ayaklar, bilekler her yerin rahat olduğundan emin olduktan sonra. Yavaşça elleri ayakların çekmesine izin ver. Yani ayakların ellerini geriye doğru çeksin. İt ayaklarını ellerini açıl. İleriye ve yukarıya doğru. Nefesinin izin ver akmasına, henüz dizlerin yerden sıyrılmadı. Üst bacaklar yere doğru kökleniyor ve ayaklar geriye doğru itmeye devam ediyor elleri. Hazır hissettiğinde ellerle de ayakları kendine doğru çekerken üst bacakların yerden sıyrılsın.
Yavaş yavaş yere doğru gel. Her şeyi yere doğru bırak. Yüzün gevşesin. Nefesin yumuşasın. Elleri getir göğüs kafesinin iki yanında yana doğru aç. Sol topuğu kalçana doğru çek. Avuç içlerini bastırırken sol topuğu önce havaya, sonra bedenin sağ yanında yere doğru gelecek şekilde arkadan yuvarla. Sağ omuzun etrafındaki germeyle kalacağım. Dolayısıyla onun nerede rahat ettiğine dikkat et. Yani buralara gelememiş olabilirsin. Buralardayken bile yeterince germe hissediyor olabilirsin. O zaman kalabilirsin orada. Rahat olanlar iyice gelebilir. Ve yavaşça sol kolu belki geriye doğru uzatmayı deneyebilir. Ve bunun yoğun geldiği yerde tekrar dönebilirsin. Böyle küçük küçük denemeler, oynamalar, bedendeki hislerle birlikte kendini hırpalamadan hazır hissettiğinde diğer taraf için. Önce yüzü koyun bir yatışa gel. Kendi zamanında. Oradan başı çevirdin. Avuç içi yerde. Sağ topuğu, ayak tabanını geriye doğru uzattın. Her iki tarafta hisler farklı olabilir. Dolayısıyla ezbere bir yerden gitmediğinden emin ol. Belki sağ kol tavana, yana, yerde ileride, biraz bacağa doğru arıyor olabilirsin. Farklı bir his, iyi gelen bir yer. Yavaşça çıkacağız. Gel yüzü koyun bir yatışa. Elleri yaklaşık olarak göğüs kafesinin iki yana doğru aldığında yavaşça omuzları yerden sıyır. Yuvarla omuz başlarını geriye ve aşağıya, benim kadar yükselmemiş olabilirsin. Dolayısıyla beli koruduğum bir yerde kaldığından emin ol. Burada şöyle omuzları sıkıştırmadığından da emin ol. Daha aşağıda ama daha sırtının uzun olduğu bir yer bulabilir misin? Rahat olanlar belki yukarı bakan köpek için ayakları ve elleri bastırıp tamamen gelebilir yukarıya.
Gel kendi zamanında da tekrar dört ayaktan geçerek kalçanı topukların üzerine bıraktığın bir oturuş. Kalçayı bir yana doğru düşür. Ayakları ileriye doğru uzat. Kare pozuyla devam edeceğiz. Eğer pozu biliyorsan yavaşça yerleşebilirsin. Sağ ayak bileğimi sol dizimin yaklaşık olarak üzerine doğru getireceğim. Ayak bileğim olmuyorsa belki ayağın üstü geliyor olabilir. Sol ayak bileğim de yaklaşık sağ dizimin altına gelecek gibi yerleşti. Buraya geldiğimde dizim çok yukarıda kalıyorsa ve sıkışıyorsam bunu yapmak zorunda değilim. Bacağı diğer bacağın önüne doğru bırakabilirim. Dolayısıyla girdim. Girdiğin yerde çoğunlukla sağ kalçanın arkasındaki germeyi arıyorum. Onu bulduğun yerde eğer burada buluyorsan ve bu senin için yeterliyse kalabilirsin. Eğer bir parça daha ileriye gitmek istiyorsan gövdeyi adım adım bacakların üzerine doğru kasığına, dizdeki hislere dikkat ederek bırakabilirsin. Yavaş yavaş doğrulacağız. Çok da kalmadan hemen kendi zamanında eğer rahatsam diğer taraf için diğer bacağı üstüne yerleştireceğim. Ve yine bu çok sıkışık yukarıda kaldıysa birinci opsiyon bunu alabilirsin. Diğerini söylemeyi unuttum ama bacağın arasına buraya bir yoga bloğu, bir minder büyükçe yerleştirerek bir de onu destekleyerek deneyebilirsin. Hangisi iyi geliyorsa senin için. İkisi de iyi gelmiyorsa pozu yapmak zorunda değilsin. Yavaşça yerleş ve yine bak her şey yolunda mı, kalçanda germe yeterli mi? Bir parça arttırmak istiyorsan gövdeyi bacakların üzerine doğru kendi limitinde ağırlaştır.
Adım adım geleceğiz yukarı. Elleri geriye doğru koy, ayakları çöz ve ileriye doğru uzat. Biraz salla bacakları. Karnı gevşet, yüzü gevşet, olduğun yerde bir parça daha. Ve buradan kendine son dinlenme pozu Şavasana'ya doğru şöyle 1-2 dakika için al. Rahat ettiğin yeri bulmak için üstünü örtebilir, ayağına bir şeyler giymek isteyebilirsin. Her gün farklı hisler. Dolayısıyla buranın da senin için rahat bir yer olduğundan emin olduktan sonra bir süre kal kendi sessizliğinde.
El ve ayak parmak uçların yavaş yavaş hareketlensin. Kendine, kendi zamanında istediğin bir germeyi yaparken hazır hissettiğinde yan tarafa doğru çevir. Belki bir süre orada kalmak iyi gelebilir. Bir süre kalabilirsin, beni duymazdan gelip. Yavaşça yukarıdaki elinden aldığın destekle pratiği sonlandırmak için kolay bir bağ dışa doğru gel. Elleri ister kalbin önüne bir araya getir, ister kendi kalbinin üzerine ya da avuç içlerin kucaklarına düşsün. Derin bir nefes alıp kendine doğru hep yaptığımız gibi ağızdan kocaman boşaltırken kendine bu vakti ayırdığın için teşekkür etmeyi unutma. Bana katıldığın için ben teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kal. Bana katıldığın için ben teşekkür ederim. Yarın görüşürüz. Hoşça kal.